Sayın Bakanımızın özellikle önlükten bahsetmesi, işte yirmi dört Kasım'da e, okullarımıza, öğretmenlerimize önlük e, hediye edecek olması tabii ki güzel bir yaklaşım. Bizim burada önemli durduğumuz, vurgu yapacağımız alan kesinlikle bunun mecburi olmaması, isteğe bağlı olması. Öğretmen istiyorsa giyecek, istemiyorsa giymeyecek. Zaten gönüllülük esasına dayalı bir çalışmadır. Ha burada sağ olsun Milli Eğitim Bakanlığı, Sayın Bakanımız yirmi dört Kasım'da da en azından mali bir destek olması açısından tüm öğretmenlerimize bir de önlük hediye edecek. Bu güzel bir çalışma, güzel bir uygulama olabilir. Biliyorsunuz daha önceden de özellikle fen bilgisi, fizik, kimya, biyoloji öğretmenlerimiz ve matematik öğretmenlerimiz genelde önlükle ders anlatırlardı. Bizim buradaki amacımız işte özellikle iki bin on üç yılında biliyorsunuz Eğitim Bir Sen'in almış olduğu karar, serbest kılık kıyafet serbestliğin yanında biz duracağız. Bizim burada altını çizerek söylemek istediğimiz herhangi bir dayatma olmasın, mecburiyet olmasın. Kişinin kendi özgür iradesine uygun bir şekilde önlüğü giymek istiyorsa giyecek, giymek istemiyorsa giymeyecek. Zaten bakanlığın yaklaşımı da gönüllülük esasına dayalı. Dolayısıyla böyle bir şeyde hem öğretmenlerimize bir hediye, önlük hediyesi yapılmış olacak, hem de öğretmenlerimiz isterse onunla önlük giyerek ders yapacaklar ya da istemezse önlüğü giymeyip o şekilde yoluna devam edecek. Buradaki temel esasımız ve desteklediğimiz gönüllülük esasına dayalı olmasıdır.
Teşekkür ederim.
Mecburiyet istemiyoruz.
Mustafa Kutlu, Eğitim Gücü Sendikası Şanlıurfa Şube Başkanıyım. Dans hakkında şunları söylemek istiyorum. Şu an e, odaklanmamız gereken konunun beyaz önlük olmaması gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü öğretmenlerin birçok sorunu var. Öğretmenlerin özlük, ekonomik ve sosyal anlamda iyileştirilmesi gereken birçok sorunları var. E, bakanlığın bu konuda suni bir gündem oluşturmak istediğini düşünüyorum. Bugün geldiğimiz noktada öğretmenler yoksulluk sınırının altında maaş e, alıyorlar. Öncelik olarak öğretmenlerin maaş sorununun düzeltilmesi, iyileştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğitim Gücü Sendikası olarak kılık kıyafet konusunda zaten eylem kararımız vardı. Ve bugün geldiğimiz noktada beyaz önlük e, giymeyi de kılık kıyafet eylem kararına da eklemiş bulunmaktayız. E, öğretmenlerimiz, Eğitim Gücü Sendikası üyeleri beyaz önlük dayatması olduğu zaman eylem kararımızı e, gönül rahatlığıyla kullanabilirler.
Göstermeyeceğiz.